Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, bize, hayatımıza hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden bir, iki, üç Haziran. Şöyle her videonun başında tarihi de söyleyeyim. İleride izlerken de üç Haziran iki bin yirmi beş Salı. Ee, bir özel eğitim ve İzmir'de belki seneye bakalım üç Haziran'da nasıl olacak. Hala şu kolludan kurtulamadık. Ee, geçen seneye nazaran bu sene sanki daha soğuk arkadaşlar. Herkes aynı şeyi söylüyor. Soğuk yani, İzmir soğuk şu anda. Şöyle soğuk. Mesela gündüz sıcak, öğlen sıcak. Öğleden sonra da şey oluyor. Ee, hani beşe altıya kadar böyle ılık dışarıları. Ama bizim ev birinci kat olduğu için biz hala uzun, ince uzun kollarımızı e, kaldıramadık. Ben şu anda ne yapıyorum? Bu arada sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İnşallah her şey sizin için iyidir, e, güzel geçiyordur. Havalarımız nasıl olursa olsun bizim havamız iyi olsun. Ben bugün e, salı, her salı yaptığım gibi yemek hazırlığına başladım. E, sabahtan şöyle bezelyeli, patatesli hemen bir yemek hazırladım. Ve şu anda mayonezli, yoğurtlu karışım. Çünkü e, kuzulara makarna yapacağım. Sadece damla suya da değil. Hem özel annelere hem e, özel çocuklarımıza makarna yapacağım. Dedim ki her hafta makarnayı ben yapayım. Diğer şeyleri siz yapın. Anneler de neler yapmışlar. Merakla inşallah bekliyor olacağız. Bir de e, kırmızı mercimekten bir meze yapacağım. Geçenlerde internette gördüm. Her gördüğümü bir kere denemek istiyorum. Güzel olursa özel eğitime götüreceğim. Güzel olmazsa götürmem. Şöyle ben makarnanın soğumasını bekliyorum ama sosunu sarımsak da koymayacağım. E, çünkü orada çocuklar rahatsız olabilir. Bu şekilde bir de e, her videomda size e, yaptığım tüyoları, zayıflama tüyolarını iyi kötü şu anda altmış bir nokta dörtüm, yavaş ilerliyoruz ama çok sıkmıyorum kendimi. Ee, şöyle bir tatlı kaşığı chia tohumu, bir bardak, bir bardak da demeyeyim, küçük bir şöyle bir fincan suya karıştırdım. Bir beklettim bir saat, iki saat kadar. Bunu da için yüzde yüz doğal kolajen, çok faydalı. Sinir olduğum kadar yok mu arkadaşlar? Şu saç buradan böyle çıkınca o kadar sinir oluyorum ki. Şöyle yapışması gerekiyor. <laughs> Ee, size de tavsiyem e, su, bol bol su için. Sabah mesela kiraz sapı çayı içtim. Sonra kayısı çayı içtim. Sonra da su içmeye devam ediyorum.
Şimdi makarnamı soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra yoğurtla birleştireceğim. Ondan sonra e, mercimeğimi bir bardak mercimeği iki bardak suyla haşlıyorum. Haşladıktan sonraki aşamayı birlikte yapacağız. Burada da akşam menüsü bezelye yemeği var. Bu yemek bize iki gün bile gider. Bu şekilde. Şurası dağınık bir e, bangomuz var. Daha şunu içemedim. Onu da içeyim. Ondan sonra özel eğitimde Damla Su gelince de görüşürüz. Özel eğitimde de size sürprizlerim olacak. Bir değişik bir içerikle gelmek istiyorum size. Her özel eğitimde hep aynı şeyler olmasın. Bakalım nasıl, merakla bekleyin. Arkadaşlar Damla Su okuldan geldi. Müge Anlı'mız hala bitmedi. Ben de şöyle mercimeği güzelce böyle suda haşladım. Şimdi biraz soğumaya bıraktım. Ondan sonraki aşamayı size göstereceğim. Çok güzel bir meze. E, Girit Yunan mezesi diye geçiyormuş. Sizinle de paylaşmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Damla nasılsın? Okul nasıl geçti annem? Ha? Öğretmenle keyif mi yaptın sen bahçelerde? Şimdi bahçelerde daha çok zaman geçiriyorlar hava güzel diye. Şöyle şimdi kısa kollu Damla Su mesela ince uzun kollu giydirme gereği duyuyorum arkadaşlar evin içerisinde. Evden çıktığımızda dışarısı sıcak ama belki benimle bir zemin katta oturanlar daha iyi bilir. İnanın soğuk. Değil mi Damla Su? Annem daha iyi bilirdi. Şimdi lavaboya gidiyoruz. Yürü yürü bakalım. Yürü. Aferin sana. Lavabo nerede annem? Odaya gidiyorsun. Şimdi mezeyi yapmayı beraber yapalım bakalım. Size Rum mezesini tarif edeyim. Kurban geliyor. Kurbanın yanında da çok güzel ee, bir salata, mezeyi çok sevenler için bu şekilde hafif güzel bir e, tarif vereceğim. E, ben bir bardak mercimekle yaptım. Bir bardak mercimeği iki bardak suyla bunu böyle lapa oluncaya kadar haşlıyorsunuz. Sonra e, haşladıktan sonra biraz bir yirmi dakika dinlendiriyorsunuz. Ondan sonra benim evde maydanozum çok yoktu. Dereotu ve maydanoz karıştırıyorsunuz. Ee, kırmızı soğanınız varsa daha da yakışıyor ama benim beyaz soğanım vardı. Beyaz soğan koyuyorum. Ondan sonra az bir kimyon, çok az. Sadece biraz değişik bir tat versin. Biraz karabiber. O da az. Ondan sonra pul biber, acı sevenler için. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar görebiliyorsunuz değil mi? Limon. Yarım limon yeter gibi olursa öbür yarımı sıkmayız.
Şimdi ben bunu özel eğitime götüreceğim. Şu şekilde son halini de göstereyim. En üstüne de e, tereyağı, nane ve e, kırmızı tatlı toz biber koyacağız. Onu da göstereyim. Arkadaşlar son hali böyle. Şimdi ben şöyle tereyağı, az bir damla da zeytinyağı, toz biber ve nane ile üstüne bir sos hazırladım. İnanın deneyin, pişman olmazsınız. Denedikten sonra beğenirseniz yorumlarda buluşalım. Şöyle göstereceğim. Mis mis. Tadı da güzel. Ee, ben şöyle yarım limon koymuştum ama baktım yarım limon az. Bütün limon, tuzunu da unutmayın. Çok güzel böyle e, özellikle kurbanda, kurban etinin yanında güzel geçecek bir meze. Bunun yoğurtlusunu da yapınca tekrar bir tarif vereceğim size arkadaşlar. Size Ben şöyle yarım limon koymuştum ama baktım yarım limon az. Bütün limon, tuzunu unutmayın. Çok güzel, böyle, özellikle kurbanda, kurban etinin yanında güzel geçecek bir meze. Bunun yoğurtlusunu yapınca tekrar tarif vereceğim size arkadaşlar.
Daha ne getirmemişim? Ne?
Arkadaşlar ilk ikramımız kesme çorbası.
Ben kız geleceğim belli değil. Kek yap aldım galiba.
Erzurum'a özgü.
Şey koysana onu da.
Dur onu iptal edeceğim.
Onu da koy gari, o da gözüksün.
Şöyle.
Songül.
O da gözüksün.
İçinde,
Ben de senin oraya geleceğim.
Gel.
içinde erişte ve bu e,
Yeşil mercimek.
Neler yapmışlar kız.
yeşil mercimek ve havuç mu?
Hayır, yumurtalı kıtırak.
Kıtırak. Yani kıtır ekmek gibi.
Evet, sade yumurtadan kızartma.
Allah'ım neler yapmışsınız lan. Akşam yemeği.
Görüyorsunuz arkadaşlar özel annelerimizin
Akşam.
Onları koysunlar
Yeter.
özel menüleri.
istersen.
Sevinç abla.
Yeter yeter kız.
Yeter mi?
Ha, evet yeter.
Sevinç abla. Akşam yemiyor zaten.
Ben valla
<laughs> Akşam yemeği.
Kesme aşı yaptım gel.
kız bu ne kız?
Semra benimkini de koy canım.
Haydi.
Bikini mi giyeceğim bikini?
Ben de öyle.
Şş, video çekiyorum. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Damla Su birinci derse girdi ama biz kuruma biraz geç geldiğimiz için ee, bir teneffüs yapmadan bir on dakika bir teneffüs yapıp Damla Su da makarnasını yedi. Şimdi derste biz de özel anneler olarak o kadar güzel karnımızı doyurduk ki şu anda dedim er, eriteyim yani bu yediklerimi. Şöyle size şu dutu da göstereyim. Ay ne kadar güzel ya. Tam ermiş arkadaşlar. Bayıldım. Ee, az önce kurumun müdürüyle konuştum. Şuraya sizi koyayım. Çok da güzel olacak gibi şöyle yaparsak. Sizi sabitlemeye çalışıyorum. Tripodumu getirmediğim için pişmanım. Allah'ım yarabbim. Heh. <laughs> Ee, size sürprizim. Şöyle durur mu? Arkadaşlar bu haftaki sürprizim size özel eğitimle alakalı tahminleri alalım. Videonun sonunda söyleyeceğim. Kaç öğretmenimiz var? Kaçı kadın, kaçı erkek? Ben kurum müdürüyle konuştuğumda yirmi bir öğretmenimiz var. on altı bayan, dört erkekmiş. Yani kadınların çoğunluğu. Şimdi Damla Su ikinci derste. Ben onu üçüncü derse sevk edip hocayla konuşuyorum. Şöyle size şu ağaç ne ağacı acaba ve çiçeğin güzelliğine bir bakın. Ve kokusu. Mis mis. Damla Su beş dakika sonra çıkacak. Ben de bu arada biraz dinleneyim. Bir özel eğitim günü bu hafta bitmiş olacak inşallah. Babamız gelecek yine. Sessiz konuşuyorum. İçeride ders var arkadaşlar. Şöyle.
Damlasu'nun Gamze hocasından sonra ilk hocası Zemzem diye bir hoca. Ee, haftaya sizi de tanıştıracağım inşallah. Sanki babamız gelmiş gibi araba ona benzettim de bir bakayım ben. Sonra görüşelim. Arkadaşlar az önce konuşamadım. Çok sessiz konuştum çünkü tam böyle sınıfların olduğu yerdeydim. İnanın kamera karşısında konuşmak hiç hiç kolay değil. Bazen hani söylüyorlar, e, herkes işte aman tekrarlıyorsun ya da işte saçınla oynuyorsun ya da yüzünle oynuyorsun. Utanıyorsunuz ister istemez. Bu kamerayı kendiniz tutsanız da hani karşınızda bir insan varmış gibi oluyor. Onda tam konuşurken sınıfların olduğu yere denk geldiğim için sesimi de yükseltemedim. Kusura bakmayın. Şimdi tekrar açmak istedim çünkü üçüncü derse koydum damla suyu. Az önceki yediğim yemekleri eritmem gerekiyor. Ondan dolayı şöyle bir, bir iki tur atayım istedim. Zaten son ders kırk dakika. Sonra da Allah nasip ederse bayrama gireceğiz. Ama hep söylüyorum ama bilmiyorum. E, bayramlar bizim için çok hüzünlü geçiyor. Bir büyüğümüz olmadığı için sabah böyle kalktığında el öpmeye anne baba olsa eskiler ne kadar kıymetli, güzelmiş. Bunu daha iyi anladım. Ne yapalım? Herkesin yaşayacağı, hani e, her canlı ölümü tadacaktır hesabı. Biz biraz erken tattık. Allah'ım daha beterinden korusun. Ee, geçen Gassal'ın ikinci bölümlerini bitirdim. Hem eşimle baktım. Sonra Damla Su'yla da biraz baktık. Damla Su da seviyor. Orada arkadan hemen bir Bayhan çıkıyor ya. Ama böyle e, Gassal'ı izlediğimde inanın zaten biz e, ölüm gerçeğini annem öldükten sonra daha iyi anladık. Sadece çok yakınınız öldüğünde her şeyi daha iyi anlıyorsunuz. Yoksa hani böyle amca, dede, nine onlar çok farklı. Ee, onlar öldüğünde hani şöyle e, nasıl diyeyim size, ölümün bu kadar yakın olduğunun farkına varmıyorsunuz. Hayatınızda yirmi dört saatini geçirdiğiniz birini kaybettiğinde daha çok anlıyorsunuz. Nereden nereye? Bayram denince anne baba aklıma geldiği için böyle söylüyorum. Öyle arkadaşlar. Ee, az önceki hocamızı, yani her hafta hocanın anlattıklarını çekmek, çekmek istemiyorum ama böyle güzel gelişmeler oldukça çekip size göstermek e, bize mutluluk veriyor. Mesela sizin sıradan gördüğünüz bir elini oynatması, şıklatması ya da bir kalem tutması, çok sıradan gördüğünüz şeyleri biz gördüğümüzde muhteşem geliyor bir anda olmayınca. Ee, çok şükür inşallah e, Damla Su da daha bilinçli, daha böyle aklı başında hareket etmeye çalışıyor. Ee, mesela çocukların kullandığı ilkokulda, ondan sonra şeyde Çok gürültü geliyor arkada. E, ses kartları, Damla Su ses kartlarından ziyade görsel olarak gerçek olan şeylerle daha çok bağdaşmak istiyor ve e, hani yaş büyüdükçe sanırım beyin daha da geliştiğine inanıyorum ben. Her şey Allah'ın takdiri. Yani biz mesela beyin doktorumuz her zaman söylüyor. Olmaz dediklerimiz olur. Olur dediklerimiz olmayan çok insan gördük diyor. Gerçekten de öyle. Yani e, daha önceki videolarımdan da görenler bilir. Beyin tek keşfedilmemiş organmış arkadaşlar. Ondan dolayı, ondan dolayı, hep ondan dolayı kelimesini kullandım. Yine eleştirilere açığım. <laughs> Ee, ben inanıyorum ki her şey daha da güzel olacak. Damla Su için, özel çocuklar için. Sadece hiç kimseye bağımsız kalmasınlar. Kendi ihtiyaçlarını, kendi e, yani birisi onlar için bir şey yapmasın ki. Çünkü e, böyle şu anda mesela Damla Su on yaşında, bir iki yaşındayken bir çocuğun, bir sağlıklı bir çocuk her şeyini kendi yaptığı için sizden artık böyle bağımsızlaşıyor. Biz bunu hiç yaşamadığımız için o kadar e, üzülüyorum ki, yani üzüldüğüm nokta da ben olmazsam ne olacak? Yani e, bu üzüntünün üzüntüden ziyade nasıl geliştirebiliriz, nasıl bu hayata daha tutundurabiliriz, onu yapmaya çalışıyoruz. Yine çok konuştum. Öyle arkadaşlar. Bu video da buraya kadar. Kısa ve öz olsun ki yarın koyacağım bu videoyu. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. İnşallah severek, beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Ben severek çektiğim bir video. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.